Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kollektifin geneline fal <laughs> yorumu yapmaya geldim. Evet, hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Dilek tuttunuzsa bakın fincanımız tutmuş. Biraz gözyaşımız var. Hadi bakalım inşallah. Sevinç gözyaşları olsun. Evet, şimdi şuradan başlayalım bakalım. Bak peş peşe gelen balıklarını görüyor musun bak. Bak görüyor musun? 1, 2, 3 peş peşe balıklar. Kısmetler geliyor. Burada sanki böyle hani şey vardır ya, böyle yazı yazarız ve orada önemli olduğunu belirtmek için şöyle yuvarlak için alırız. Burada bir telefon görüşmesi yapacaksın ve bu senin için önemli bir telefon görüşmesi olacak. Çünkü bu telefon görüşmesinin ardından hemen sana gelecek olan ufak ufak paralar var gibi görünüyor. Yani hani bir yerlerde alacak olduğun paralar varsa bunlar sana artık geliyor. Ve arkası da kesilmiyor bak. Dikkat edersen arkası da bir sürü de arkasından gelecek olan paralar var gibi görünüyor. Şimdi burada hemen önümüzdeki günlerde hanenin içinde böyle bir temiz bir aydınlanma olmuş. Şunlar ufak tefek laflar ve bu ufak tefek lafların arasında da sen yine de hani böyle çok aman boş ver dedikodu yapıyorlar önemsiz falan deyip geçme. Orada diyor ki sana, orada öyle bir şeyler duyup öyle bir şeyler öğrenebilirsin ki diyor. Yani gerçekten bu öğrendiğin şeyler seni şaşkınlığa uğratabilir. Hemen üzerinden geçme. Oradaki detaylara da odaklı ol diyor. Çünkü ilerisi için belki de böyle sana faydası olacak bir şeyler de duyabilirsin. Hani böyle her şeyi hemen üstün körü yüzeysel geçiyorsan geçme. Evet, biraz dikkat et, tamam mı? Detaylara da odaklı ol diyor. Şimdi burada uzunca bir yol çıkmış. Bak bir yol buraya gidiyor, bir yol buraya. Şimdi yollar, yolculuk planları falan yapılacak gibi görünüyor. Hemen böyle bu ayın sonuna doğru muhtemelen. Bu ayın sonuna doğru. Burada diyor ki sanki iki yol arasında kalacaksın. Yani ya da şöyle olabilir. Bir yola gideceksin, sonrasında başka bir yola daha gideceksiniz. Hani böyle aile içerisinde planlar yapılıyor olabilir. Belki yol planları. Hani ne zamandır görmediğiniz bir halanız vardır. Belki onu ziyarete gideceksinizdir böyle hep birlikte. Bunun gibi. Bunun dışında evet, bir sürü aydınlık kapılar açılıyor önünde bir kere. Çok güzel kapılar açılacak. <clears throat> Kendi hayatınla ilgili bak görüyor musun? Daha böyle düzenli, daha böyle tam istediğin gibi. Yavaş yavaş o yerlere doğru geliyorsun. Yani istediğin gibi. Sakin, huzurlu.
Bunlar da kapıyı açması olmaz. Sakin, huzurlu, istediğin gibi böyle düzenli bir hayat, yani düzgün bir hayat düzeni oluşturuyorsun kendine. Şurada sanki bak S, E, D, Sedef gibi ya da böyle Sedat gibi falan bir isim çıkmış. Şimdi bu diyor ki bu Sedat ya da Sedef. Şimdi bunun bir sıkıntısı var diyor. Ancak bunun sıkıntısı ne olabilir? Bunun sıkıntısı. Şimdi bu evlenmek istiyor. Belki şimdi burada gelinlikli bir bayan gördüm, ondan dolayı diyorum. Şimdi bu evlenmek istiyor ama nasıl yapacağını bilemiyor. İşte burada biraz zor durumda kalmış gibi. Yalnız bunun işi hemen çözülmeyecek. Bak burada bir 5 rakamı var. 5. ayla birlikte bunun işi çözülecek. Şimdi o zamana kadar <clears throat> işleri ağırdan almasında fayda var gibi görünüyor. Hani böyle evet. Bir de gözlüklü galiba, bak gözlüklü gibi çıkmış. Şimdi tabii bu arada böyle çok evlenmek istiyor olabilir. Hayatındaki insanı kaybetmek istemiyor olabilir. Ama birazdan ağırdan almakta fayda var gibi görünüyor burada. Evet, birçok bak gözlükleri görüyor musun? Birçok gerçekleri net bir şekilde görmeye başlıyorsun. Dediğim gibi bu etraftaki dedikodu, laf, söz. Bak mesela bu ortada konuşulan bazı konular var. Mesela şurada 1-7 rakamı çıkmış. Ben sana göstermek sen daha net gör diye. Bu ortada 1-7 rakamı çıkmış. Diyor ki 7. ay gibi <clears throat> bazı planlar yapılıyor. Ne gibi? 7. aya kadar alamışım. Bu 3. ay içerisinde konuşulacak. 7. ayda belki de harekete geçilecek. 7. ay gibi gelmeyen paralar, miraslar, bunun gibi konular varsa bunlarla ilgili diyor çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun diyor. Bak burada şuradaki televizyonu gördün mü bak. Resmen bak bir kutu. İçinde böyle kalabalık insanlar var. Bak şurada da antenleri var. Resmen gördün mü? Ha, televizyon tabii <laughs> şey gösterecek değil ya. Bize burada plazma ekran gösterecek değil ya. Yani hani televizyon sembolü böyledir. Burada böyle sembolle gösteriyor işte. Şimdi bir geçen bir falımızda demiştik değil mi? Çok büyük kalabalıklar var. Çok büyük kalabalıklar var. Demek ki bu büyük kalabalıklar şu anki yaşadığımız konularla alakalıymış. Hani böyle çok büyük kalabalıklar yürüyorlar falan gibi demiştik, hatırladın mı? Ya da böyle televizyonda böyle bir şeyler belki de göreceğiz, duyacağız demiştik. Demek ki bunlarla alakalıymış şu anki yaşadığımız durumlarla. Şimdi burada da diyor ki burada bir televizyon var ve bu televizyonun içinde bir kişi çıkmış. Böyle bir şeyler konuşuyor sanki. Ne zaman dersen böyle yani bir 9 vakit içerisinde, yani ne olabilir? 9 gün olabilir. Ayın 29'u olabilir. Böyle önemli bir konuşmalar ama bak çok can sıkıcı konuşmalar olacak bunlar. Sen de biraz burada işte dinledikçe böyle ruhun daralabilir. Burada bir ev çıkmış, bakar mısın? Çok güzel bahçeli ama tek katlı. Böyle tek katlı bir ev. Zaten belki de sen hani böyle küçük de olsa büyük de olsa benim bir evim olsun falan böyle diyor olabilirsin. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim mi sana?
Küçük küçücük bir evim olsun, böyle mutlu olayım, huzurlu olayım. Ben tam böyle <clears throat> şöyle hayal etmiştim. O kadar huzurlu, o kadar güzel bir evim olsun ki böyle 2+1 falan bile yeter falan. Şöyle bir balkon olsun falan işte, balkon dışında çiçekler olsun falan filan. Aynen hayal ettiğim gibi bir ev sahibi oldum o zaman. Ama şimdi diyorum ki ya ben neden böyle istemişim? Ev bana yetmiyor. Demek ki isteyeceksin ama böyle çok net belirtmen gerekiyor ya hayal ederken. Ya işte böyle mesela diyeceksin ki üçüncü katta olsun. İşte ne bileyim 4+1 olsun. Geniş geniş odaları olsun. Çok büyük camları olsun. İşte böyle her yeri yapılı olsun. İşte böyle herkes gelince benim evime bayılsın. Ben de oraya bayılayım. Hani böyle evim çok güzel olsun. İçinde gerçekten huzurlu olayım. İşte ne bileyim balkonu geniş olsun falan gibi böyle e, çok net bir şekilde belirtmen gerekiyor. İşte ben aynen o şekilde belirttim. Şu anda o şekilde bir evdeyim. <laughs> Evet bak böyle aydınlık kapılar, kalabalık insanlar, kafanda soru işaretleri, böyle birileriyle ilgili bir şeyler var ama bir türlü çözemiyorsun. Hani böyle bir gizem demeyeyim de şöyle bir şey diyeyim. Birileri bir şeyler konuşuyorlar. Sanki böyle sen geldiğin zaman susuyorlar. Senin arkandan böyle gizli bir işler dönüyor gibi hissediyorsun sen de. Şimdi bunu bu şekilde hissettiğin için birazcık rahatsız oluyorsun. Yani böyle hani düşünsene bir ortama giriyorsun. Üç kişi konuşuyorlar. Hemen böyle sen gelince lafı değiştiriyorlar falan. Belki de sana bir <laughs> sürpriz yapıyorlardır. Hemen burada diyor ki evet bir kalabalık ortamlara gireceksin ama güzel kalabalıklar olacak, merak etme. Bir yola gideceksin. Gittiğin yolda birisiyle tokalaşıyorsun. Bir iş görüşmesi için bir yola gideceksin. Bu gittiğin yolda hani böyle acaba olur mu ki olmaz mı ki nasıl olacak ki falan. Ama sen böyle daha önce çalıştığın yerleri söyleyince bu karşındaki insan böyle seni havada kapmak isteyecek, tamam mı? Ve herkese de işte ne bileyim nerede çalıştınsa daha önce işte burada çalışan birisini kaptım falan gibi konuşmalar yapacak. Bunları sen de duyacaksın. Şimdi burada diyor ki burada sebat et çalış diyor. Burada çünkü yükselme şansın olacak senin diyor. Ancak sen buraya senden sonra bir arkadaşını daha aldırmak isteyeceksin. Bak bu dediğimi iyi dinle, tamam mı? Sen buraya senden sonra bir arkadaşını daha aldırtmak isteyeceksin. Çünkü eleman arıyorlar zaten. Ve aldırdığın zaman arkadaşının yüzünden buradan bu işinden olabilirsin. Bak sen onun yüzünden buradan işten ayrılmak isteyeceksen de böyle çok uzun bir zamanda olmayacak. Onun yüzünden burada işten ayrılmak isteyeceksin ama o orada dikkat et seni satabilir. O hiç istifini bozmayacak. Yani sen oradan ayrılacaksın, o orada kalacak. Üstelik sen onun yüzünden ayrılacaksın. O yüzden ben seni baştan uyarıyorum. Sakın böyle bir şey yapma. O ikisi arasında gerilim olursa bile sen karışma. Çünkü Hani o seni satacak zaten. Sen bunu bile bile niye orada satılmayı kabullenesin? Bak önünde yoksa o iş senin için çok güzel bir iş. Hani bulunmadık fırsat. Orada yükselme fırsatın var. Bak burada önünde çok güzel bir kapı açılıyor. Burada gördün mü? Kocaman tombul bir balık çıkmış. <clears throat> Şurada bak kurt gibi bir şey var bak. Kulakları, bak burnu senin balığa doğru bakıyor. Ağzını da açmış. Burada bir kadın ve üç kişi karşılıklı konuşmalar yapıyorlar. Bu kadının kafasının üstünde bir kısmet var. Şimdi bu kısmette sizin de hakkınız var. Fakat bu kadın kimse bu sizin hak ettiğiniz, sizin hakkınız neyse bunu vermek istemiyor. Ha bunu vermek istemiyor diye vermeyecek diye bir durum yok. Verecek çünkü bu senin hakkın. Şurada bu kurtla bu kadın arasında bak kadın iki resmen iki yüzlü, özür dilerim ama öyle. Ve burada bir aydınlık, bir yeni bir hayat, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun. Bu kurt gibi olan da bu kadınla ikisinin arasında bir bağlantı var. Bunlar anne oğul olabilir. Bak buradaki 3 vakit içerisinde, bu ayın içerisinde, yani bu birkaç gün içerisinde de olabilir. Öyle çok dedikodular duyacaksın ki. Ve yalnız sen hiç üzülme, bak şöyle gösteriyorum sana. Sen hiç üzülme, bu duyduğun dedikodularla, bu duyduğun laflarla, sözlerle alakalı arkandan neler neler söylenmiş bunları duyacaksın. 5. ayın içerisinde bu duyduğun lafların, sözlerinde, ay bu da işte bunların hesabını da soracaksın, hiç merak etme. Şu anda sakince oturmuşsun, bekliyorsun, hazmetmeye çalışıyorsun, tamam mı? Burada diyor ki bir çocuk, bir kadın, başka bir çocuk daha, iki çocuklu bir kadın. Sanki burada bir yumurta, büyükçe bir yumurtanın üzerinde çıkmış. Bunların güzel bir kısmeti var. Bu kısmetlerini evet alacaklar. Yani merak etme, o kısmet senin, onu elde edeceksin. Hadi bakalım. Yani hani böyle bu ayın içerisinde gelmeyenler gelecek. Açılmamış kısmet kapıların açılacak. Daha önceden kaçırmış olduğun fırsatlar varsa bu fırsatlar ayağına kadar gelecek. Sen hiç merak etme. Güzel şeyler olacak ama güzel şeylerin olması biraz vakit alabilir. Önünde açılmış olan çok güzel kapılar var ve gidecek olduğun yolların var diyor. Burada hane içerisinde bak kocaman bir kedi çıkmış bir kere. Kocaman tombul, benim tarçın gibi bak. Bak görüyor musun kulakları sanki kafasının üstünde ev çatısı var gibi bak. Ayakları. Diyor ki burada çok rahat edeceğin zamanların içerisine giriyorsun. Şu dedikoduları, lafları, sözleri hep ayak altı etmişsin zaten. Burada büyükçe bir balık çıkmış. Çok güzel bir kısmetin var. Burada diyor ki bak arkanda dağ gibi bir şey çıkmış. Şimdi burada sıkıntından, derdinden, kederinden böyle yükseldiğin, yani onlardan kurtulacağın bir zamanın içerisindesin. Dışarıda görüyor musun? Miras konularıyla ilgili gelişmeler böyle <laughs> dağları tepeleri aşıp geliyor. Çok kalabalıklar çıkmış. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın demek ki. Aslında kalabalık ortamları sevmiyorsun ama bu ara sana sanki iyi geliyor gibi.
Şimdi şurada birisi bak elinde bir şey var. Böyle ucunda yuvarlak bir şey olan ne olabilir? Bu belki bir biblo gibi, bir hediye gibi bir şey hanene doğru yönelmiş. Eline bir tane hediye almış. Burada ufak bir kelebek çıkmış. Bir şeylere sevineceksin. Bak şurada şöyle göstereceğim sana. Bak kafası, sırtı, bir kaplumbağa. Ev konularıyla ilgili bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Bak mesela burada da bir tane minik bir tane yaratık çıkmış ama kaplumbağa mı desem? Değil, kaplumbağa değil. Böyle ama kabuklu bir şey yani, böyle bir kabuklu bir böcek gibi. Bak üzerinde balık var. Yani peş peşe gelecek kısmetlerin var. Kısmet kapıların aslında açılmış. Evet, çok güzel süreçlere giriyorsun. Şimdi ben burada dikkatli bakmaya çalışıyorum. Şimdi benim göremediğim şeyleri siz görüyorsunuz ya, orada şu vardı diye. Bak mesela şimdi kameranın arkası, kameradan bakıyorum. Şimdi şurada mesela birisi var, gördün mü? Bak elinde bir mumu var, gördün mü? Mumun üzerinde bir 9 rakamı. 9 vakit içerisinde bir dileği var. O dileği gerçek olacak. Şurada önünde kocaman bir kapı açılmış. Bak bir ördek gibi açılmış olan kapı. Yani diyor ki burada hayallerin, hayal ettiğin şeyler gerçek olacak. Hayaline, muradına, dileklerine diyor yakın zamanda kavuşacaksın. Hadi bakalım. Evet, burada bu arada hem maneviyatın çok güçlü, hem sezgilerin çok yükselmiş, hem de böyle aşk konusunda hayatında biri varsa onunla. Aranızda küslükler, problemler varsa bu küslükler, sorunlar daha güzel iletişimler kurarak yeniden başlama kararı alacaksınız diyor. Evet, biraz mücadelelerim var ama bu mücadeleler de son bulacak. Merak etme. Sen bir büyüme döneminin içerisindesin. Burada planlı ol, planlı hareket et. Büyüme dönemi işinde, gücünde, işte ne bileyim huzurun, sağlığında hep bir büyüme dönemi. Biraz kaotik durumların içerisindesin. Çünkü neden? Çok sorumlulukların fazla. Ama diyor ki burada daha konforlu bir hayata çekiliyorsun. Askıda kalan mevzularla alakalı da önümüzdeki günlerde bazı kararlar alacaksın. Ya hep ya hiç gibi bir kere özgür olmak isteyeceksin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili güzellikler var ve diyor sana ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Kararsız olduğun konularla ilgili net kararlar alacak, yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Şimdi burada patronlar, aile büyükleriyle ilgili daha şanslı olacağın süreçlere giriyorsun. Maneviyatın yüksek. <clears throat> Sosyal çevrende Sanki böyle sosyal çevrendeki bazı insanlarla tartışmalar yaşayabilir. Ve bu yaşayacağın tartışmalar belki de hanendeki, ay oğlum bir dur ya, hanendeki huzurunu falan da bir kucağımda bir masada hanendeki huzurunu da bozabilirler. Ama hırslanma. Çünkü senin hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Şimdi burada diyor ki zorlandığın konularla ilgili ilişkinde, ortaklıklarında artık çözüm yolları geliyor diyor. Burada dikkatli ol. Biraz fazla duygusal olabilirsin. Ama bak duygusallığı bir kenara bırak. Riskli kararlar alabilirsin bu duygusallıkla. Çünkü etrafında böyle gizli düşmanların artmış, bunları keşfetmiş olabilirsin. Ama sakin ol, kendini güvende hisset diyor. Hayatından çıkmış gitmiş ya da hayatındaki insanla bir araya gelmek gibi bir durumun olacak. Bu birazcık sende kafa karışıklığı yaratabilir. Ama diyor hayatına bir düzen gelecek. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin ve bu konuyla ilgili de gerçekten çok güzel destekleneceksin diyor. Yani sevdiğin insanlar, değer verdiğin insanlardan güzel destekler göreceksin. Şimdi birkaç tane soru cevabımız var. Onları da yapalım. Ha, kız ben bugün TikTok'takileri yazmayı unuttum. Tüh. Ben de diyorum niye bu kadar az oldu. Artık kusura bakmayın. Unuttum vallahi. Sadece YouTube'dakileri yazdım. Unuttum ben TikTok'takileri de. Ben de diyorum niye bu kadar az oldu bu sorular. Neyse artık sizinkini yarın telafi ederim. Evet, benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Asuman Karakaş demiş ki büyük kızım 2025'te evlenecek mi? 2026'da evlenecek mi? Hangi yıl hangi ay demiş. Peki bu evlilik onun için hayırlı olacak mı? Peki evleneceği kişi tanıdık biri mi? Hayır değil. Peki 2026 hangi ay? 2026 yaz aylarında, Temmuz Ağustos yaz aylarında. Ben Nihat işe girecek miyim demiş. Evet gireceksin. Nihat hangi ayda işe girecek? Göster bize. Nihat Nisan ayında işe girecek. Musfi Gesedov demiş ki oğlum mezun olacak mı? Evet olacak. Ben Günay evimiz satışta satılacak mı? Evet satılacak. <coughs> 2025'te mi satılacak? <coughs> Peki ne zaman? Günay Hanım, Gün, hanım mı bey mi bilmiyorum pardon. Günayların evi Mayıs ayında satılacak. Peki demiş oturduğumuz evi alabilecek miyiz? Oturdukları evi alabilecekler mi? Evet alabileceksiniz diyor. Yoksa taşınacak mıyız? Taşınmak istemiyorsunuz anladığım kadarıyla taşınmayacaksınız. Gülfidan demiş ki orayı alacaksınız.
Eşimi ablası mı dolduruyor? <clears throat> Zannedersem dolduruyor. Büyük oğlumun işleri ne zaman açılacak demiş. 2025'te büyük oğlunun işleri açılacak mı? Evet. Peki ne zaman büyük oğlanın işleri hangi tarihte açılmaya başlayacak? 5. aydan itibaren açılmaya başlayacak diyor. Yazlığı satıp Ankara'dan ev almamız, oraya taşınmamız bizim için hayırlı olur mu? Olmaz diyor. Yani hani taşınmasanız, yani düzen, şimdi tabii ki bir düzeninizi bozup Ankara'ya gitmek gibi bir durumunuz olacak ama alıştığınız bir ortam da var. Adaptasyon sorunu bilmem ne birazcık sıkıntılı olacak sizin için diyor. Pek hayırlı da olmayabilir diyor. Ben Tülay, oğlum Enes'in ifadesi var. İfadeyi verip rahata kavuşacak mı? Evet. <clears throat> İfadesini verip rahatlayacak mı? Evet. Yani hapse girme falan gibi bir durumu var mı? Hayır, yok. Ben Aysun, annem benden bir şey saklıyor mu? Yok, saklamıyor diyor. Babamla alakalı diyor. Ben başkasının çocuğu muyum acaba? Yok, öyle bir şey yok diyor. <clears throat> Yani babam ayrı mı demiş? Hayır değil. Ben Songül, bebeğim olur mu? Evet olur. Peki Songül'ün bebeği kız mı olacak? Hayır. Erkek mi olacak? Erkek olacak diyor. 2025'te mi olacak? Peki Songül'ün ne zaman bebeği olacak? Songül'ün Mayıs Haziran gibi. Şennur Arısoy demiş ki ben hamile. Ne zaman hamile kalırım? Şengül Arısoy hamile kalacak mı? Bu 2025'te mi? Peki ne zaman Songül Şennur, Songül neydi ya? Şennur Arısoy ne zaman hamile kalacak? Şennur Haziran ayında hamile kalacak. Peki bebek erkek mi olacak? Erkek olacak. Sabahat demiş ki babam, akrabam, kız kardeşimle konuşmuyoruz. Pardon, ben Muazzez. Muazzez demiş ki babam, akrabam, kız kardeşim konuşmuyoruz. Yeniden barışma olacak mı? Evet. Yeniden konuşacaklar mı? Evet. Peki hangi ayda konuşacaklar? Valla bu Mart ayı sonu gibi diyor. Sabah, pardon onu yaptık. Nural Karhan demiş ki sol boşluğum ağrıyor, kötü bir şey mi? Değil ama doktora gitsin mi? Evet gitsin. <clears throat> Trabzip demiş ki aklımdaki kişi bana dönecek mi? Evet dönecek. 2025'te mi dönecek? Evet. Peki aklındaki kişi ne zaman dönecek? Aklındaki kişi Nisan ayı gibi dönecek diyor. Peki oğlumun çocuğu olacak mı? Evet olacak. 2025'te mi olacak? Evet. Peki oğlunun çocuğu ne zaman olacak? Oğlunun çocuğu Temmuz ayında. Peki oğlum Kemal evlenecek mi? Evet evlenecek. 2025'te mi evlenecek? 2026'da. Peki kız tanıdık biri mi olacak? Hayır, tanıdık birisi değil. Evet canlar.
Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermeyi de unutmayın.